Tarhana, makarna, erişte yani. Zeytinyağı, kontrol yağı, biberiye yağı. Nar ekşisi veriyorum, güdüret narı veriyorum. E, salça işte, domates, şişe domatesi, toz biber. Ekmek yapıyorum. Bunları veriyorum.
Zeytin, zeytinyağımızı, işte üzüm kurumuzu, pekmezimizi burada bakkalda satıyoruz.
İncir reçeli, vişne, çilek, ayva. Bu ürünlerin çoğunu kendi tarlamdan üretiyorum. Efes Bakkalı'na veriyorum.
Tarhana, erişte, üzüm sirkesi, kuru üzüm, pekmez ürünlerini veriyoruz.
Bu e, olanağı bize sağladığı için belediye başkanımıza sonsuz teşekkür ediyoruz.
Böyle bir imkan sağladı Filiz Başkanımız bize. Evime katkıda bulunuyorum. Benim için güzel bir deneyim oldu. Mutluyum. Filiz Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Böyle bir olanak sağladığı için.
Bu işlerle uğraşmayı çok seviyorum. Burada kendi tarlamızdan ürettiğimiz doğal ürünleri kişilerle buluşturmak için böyle küçük bir dükkan açtık. Hem burada dükkanımızda satıyoruz hem Efes Tarlası Bakkalı'nda veriyoruz. Filiz Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Onun desteğiyle belli bir yerlere geldik. Bizden ürün almasıyla, bizi desteklemesiyle bir şey emek verip arkasından para kazanması, o çok bambaşka bir duygu. <laughs>
Efes Tarlası Bakkalı ile.
Üretimde kadının adı var.
Teşekkür ederim Filiz Hanım.